Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İngiliz'de oyunun en güçlü taktiklerinden birisi olan White Tower Rush'ı göstereceğim size. Çok geçmeden başlayalım ama hatırlamışken önce abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Haydi sahnemi değiştiriyorum ve başlıyoruz. Önce herkesi ete veriyorum. 7-3 taktiğini uygulayacağız. Klasik çağ atlamayı yapacağız. Bir tık hızlandırıyorum. İşçimiz çıkıyor, ete gidiyor. Sonraki işçi ev inşa edip madenci kampı inşa edecek. Sonra 3'e kadar altına gideceğiz. Hatta bir tık daha hızlandırayım.
Yeah. Here work.
Nüfustan etkilenmiyoruz, merak etmeyin.
Dog.
3 altına verdikten sonra tamamen ete gidiyoruz ama burada şöyle bir püf nokta var. Şehir merkezinizi koyunsuz bırakmamanız lazım. Ben bu oyunda 2 kere şehir merkezine koyun bıraktım geri dönüp. Geziyoruz bir yandan. Koyun arıyoruz. Burada boşta kalmış biraz. Koyun yetişmemiş. Hemen 3 işçiyle Kral Manastırı atıyorum. Sonra adamın tarafına geçiyorum. Adamın koyunlarını topluyorum ve adamın ne yaptığına bakıyorum. Kule atmış altına.
Quetta.
Şimdi çağımız gelecek. Tamamen etteyim. Bir tane ev inşa ediyorum. Şimdi birazdan tekrardan döneceğim. Şehir merkezine koyun için.
Quetta. Okay, on your selling.
Bu saatten 15 etten sonra altına çıkıyorum biraz. 6 altıncı falan yetiyor. 6 ile 8 arası, en fazla 8 koyun. Size önerim. Tekrar koyun bırakıyorum.
Yes, sir. What's the matter?
Biraz oduna gidiyorum. Çünkü kışla inşa <clears throat> etmek istiyorum. Kışla inşa edip adam ejder tarikatı olduğu için. Şimdi şöyle bir şey var. Bu taktiği oynayacağın sive göre ayarlamanız lazım. Mesela ben şu anda ejder tarikatını oynuyorum ve adam ikinci çağda benim karşıma Man at Arms getirebilir. Ben o yüzden kışla basıp Man at Arms, ben de Man at Arms basmak istiyorum. Ya 2-3 tane yeter. Zaten o kadar fazla basabileceğini zannetmiyorum ikinci çağda Man at Arms'ını. Yüklenmeyeceğini düşünüyorum. Mesela Fransız'a karşı oynuyorsanız biraz daha odun toplayıp kışlatıp pikeman, mızraklı çıkartabilirsiniz. Yani böyle taktiği ayarlayın. Sadece boomlayan, sadece ekonomi yapan bir ırk varsa odun toplamanıza gerek yok. Tamamen ette kalıp, altında kalıp sadece 3. çağa geçmeye odaklanabilirsiniz. İki değer asker beklemiyorsanız. O yüzden scout'unuzla bir adama bakın. Adamı kolaçan edin. Evet, geziyoruz. Bir tane daha inşa ediyorum hemen. Şimdi kışlama atacağım. Evet, neredeyse et altınım geldi. Evet, bunu etten çekiyorum. Etim zaten şişmiş, 258 artıdan var. Ete çıkıyorum biraz. Abi adamın ağzına White Tower atıyorum. Şeye dikkat edin. İşçileriniz Town Center'ın menzilinde olmasın. Yani benim işçilerim burada inşa edecek. Town Center görmeyecek. Kuleyi görecek sadece. Evet, 11 işçiyle geldim. Yani bunun raconu 13, 13, 14 o civarda. Hemen inşa ediyorum. Ben biraz az işçiyle gelmişim. Yani birkaç tane daha işçi getirebilirmişim. Fazla ete çıkmışım. Bu benim hatam. Çok dikkat etmedim. Altından çektim işçilere. Oduna verdim. Çünkü hemen ram yapmak istiyorum. Evet, buradan arkaya hemen oduncu kampı inşa ediyorum. 21 odundayım. Tamamen ram yapacağım. Biraz Man at Arms bastım. Man at Arms'ı biz inşa ederken adam bize Man at Arms göndermesin diye yaptık. Zaten şimdi bu saatten sonra Man at Arms gönderse hiçbir şey fark etmeyecek bizim için. Çünkü orada bizim beyaz kulemiz var. Anlatabildim mi? Devam ediyorum. Buradan odundayım. Bir yandan etteyim. İşçi basmak için. Tamamen spamlıyorum abi. Tamamen ram spamlıyorum.
Oduna çıkıyorum. Şu an bana ne işçi getirebilir ne bir şey getirebilir. Man at Arms getirdi. Şimdi Man at Arms'larım devreye giriyor. Hiçbir upgrade almadım. Hiçbir şey almadım. Ne ekonomik ne askeri. Yıkıyorum. Volola yapmaya çalışacaktı herhalde. Anlamsız. Acil onarım atıyor. İşçileri daha yeni getiriyor. Hiçbir işe yaramaz. Ve bu kadar basit. Gerçekten oyunun en güçlü taktiklerinden birisi. Yabancı dünyasında çoğu insan, hani benim duyduğuma göre, videolardan izlediğime göre çoğu insan diyor ki Fatih'e çıkma taktiği. Hani gerçekten buna karşı koyabilecek çok bir taktik yok. Daha söyleyeceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir like, bir yorum alırsam sevinirim. Bir de abone olursanız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben kaçtım.